Çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından dağa kaçırıldığı iddiasıyla Halkların Demokratik Partisi Diyarbakır İl Başkanlığı önünde evlat nöbeti tutan ailelerin direnişine bir destek ziyareti de AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan ve AK Parti Diyarbakır İl Başkanlığı'ndan geldi.
Biraz da şampanya tanıtıyor belediye. Şampanya tanıtıyor.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çevre Şehir ve Kültür Başkanı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaaslan, AK Parti Milletvekili Oya Eronat, AK Parti Diyarbakır İl Başkanı Muhammed Şerif Aydın ve AK Parti Diyarbakır İl Teşkilat üyeleri çocuklarının terör örgütü PKK mensupları tarafından kaçırıldığı iddiasıyla 3 Eylül 2019'da farklı kentlerden gelen ailelerin Halkların Demokratik Partisi il binası önünde başlattığı oturma eylemi 775. gününde ziyaret etti.
Geliyorum, geliyorum. Tabii oraya da geliyorum.
Evlat nöbetindeki ailelerle görüşen AK Parti Teşkilatı ailelerle sohbet etti. Ziyaretle ilgili gazetecilere yaptığı açıklamada teröre meydan okuyan, evlatları için haykıran ve seslerini dünyaya duyuran Diyarbakır annelerini görmeden kentten ayrılamayacağını kaydeden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Çiğdem Karaaslan, ailelerin her zaman yanında olduklarını aktardı.
Ama Diyarbakır'a gelip de bu şehre, bu kadim şehre ayak basıp da buradan teröre meydan okuyan, buradan hakikati haykıran, buradan annelerin taşıdığı o cesur yüreği bütün Türkiye'ye ve Türkiye'nin sınırlarının ötesine taşıyan çok değerli annelerimizi, babalarımızı ziyaret etmeden, Diyarbakır annelerine selam vermeden, onların halini hatırını sormadan buradan gelip geçmek olmaz. Dolayısıyla bugün buradayız. Hem annelere, babalara Sayın Cumhurbaşkanımızın selamlarını getirdik. Her zaman onlarla birlikte olduğumuzu, desteğimizin onlarla olduğunu, onların sergilediği bu dik duruşun, onların sergilediği bu direnişin, onların evlatları için yaptığı bu çağrının nedenli değerli olduğunu ve zamanında Diyarbakır'ın sokaklarında kepenkleri kapattıranların bugün kendi kepenklerini kapatıp buradan gitmek, kaçmak durumunda bıraktıkları o cesur yürekli annelere ben bir kez daha huzurlarınızda tebrik etmek, teşekkür etmek istiyorum. Neden? Çünkü silahın karşısında, terörün karşısında anne yüreğinin nedenli güçlü olduğunu, annenin gözyaşının bunların hepsinin ötesinde bir güce sahip olduğunu bir kez daha göstermiş oldular. Hakikaten yaz demediler, kış demediler. 775 gündür burada evlatları için mücadele eden, bu çağrıyı yapan annelerimiz, babalarımız, kardeşleri ki 32 annemiz de evladına kavuştu.
Çok önemli bir duruş sergilediler. İlk fitili yakan, o ilk gün gelip burada duran Hacire annemiz başta olmak üzere ben bu kocaman yürekli annelere, babalara bir kez daha çok teşekkür etmek istiyorum. Bir yandan devletimiz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hakikaten güvenlik güçlerimizin çok fedakar çabalarıyla birlikte sınırlarımızın içinde ve ötesinde terörle mücadele ederken, bir yandan bizler terörün temsilcisi olduklarını inkar etmeyenlerle Türkiye Büyük Millet Meclisi başta olmak üzere her platformda mücadeleyi sürdürürken, bir yandan da işte buradaki anneler gerçeği yine tüm dünyaya duyurarak, o yüreklerindeki sızıyı haykırarak ama sızı kadar, acı kadar aynı zamanda büyük bir cesaretle bir dik, dik duruş sergileyerek bugün buradan bütün dünyaya bir mesaj veriyorlar.